Bornova Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'ndayız. Burada Erzurum'un tanıtımı ile ilgili tanıtım günleri ile ilgili çok güzel bir organizasyon var. Güzel Erzurum'umuzun, Dadaş diyarımızın, Dadaş diyarımızla ilgili bir sürü burada orayı tanıtacak, orayla ilgili birçok stand açılmış. Ben burada şu an Ege Bölgesi Erzurum Dernekler Birliği Federasyonu Zakir Salmanoğlu Genel Başkanı, Ege Bölgesi Erzurum Kültür Dernekler Birliği Federasyonu Genel Başkanı Zakir Salmanoğlu. Sayın Genel Başkanım, evet, gerçekten gayet güzel, gayet hoş. Benim beklediğimden daha hoş bir görüntüyle karşılaştım ben. Burada bu Erzurum tanıtım günlerini hazırlamanızdaki amaç nedir? Onu sormak istiyorum.
Evet, merhaba, hoş geldiniz diyorum öncelikle. Ege Bölgesi Erzurum Dernekler Birliği Federasyonu olarak hemen hemen işte geçen yıl düzenledik, bir de bugün düzenledik. Cumhuriyetimizin 100. yılında kuruluşun şehri Erzurum, kurtuluşun şehri İzmir'de sloganıyla Erzurum İl Tanıtım Günlerini yapıyoruz. Burada çarşımızdaki olan esnafın tamamı Erzurum'dan gelmiş. Buradan esnaf yok, Erzurum'dan esnafı buraya getirdik. Erzurum Büyükşehir Belediyesi burada, Erzurum Atatürk Üniversitesi burada, Erzurum Valiliği burada, Erzurum İlçe Belediyeleri burada, Erzurum Spor burada temsilci noktasında, ilçe belediye başkanları, ilçe kaymakamları ve Erzurum esnafı. Yani biz bu kuruluşun şehriyle kurtuluşun şehri arasında kurulmuş olan köprüde yürümeye çalışıyoruz. Biz yaklaşık 45 tane derneğin oluşturduğu bir federasyonuz. Bu hemşeri dernekleri Ege bölgesinin en büyük sivil toplum örgütü. Burada ekip arkadaşlarım, yönetici arkadaşlarım, dernek başkanlarımla beraber yaklaşık 5 gündür buradayız. Bugün 5. günümüz. Müzik, eğlence, Erzurum'un kültürü, geleneği, göreneğini İzmir'e taşıyoruz. Yani Erzurum İzmir'de. Ve kucaklaşıyoruz. İzmir, Erzurum'u bir araya getiriyoruz. Bizden sonraki nesillere bu kültürümüzü, gelenek ve göreneğimizi aktarmaya çalışıyoruz. Bu aslında bir kültür hizmetidir. Herhangi bir ticari gayesi yoktur, ticari amacı yoktur. Tamamen kültür hizmetidir. Ve bununla da gerçekten bugün burada bizi yalnız bırakmayan hemşerilerimiz, Erzurum'u sevenler, İzmir'de kardeşlerimiz, vatandaşlarımız burada. Görüyorsunuz kalabalık. Şimdi sahnemiz, müziğimiz, eğlencemiz var. Evet, her şey çok güzel, daha güzel olacak diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Erzurum tanıtımı için hayırlı olması dileğiyle.
Eyvallah.
Çok teşekkür.